Londra'daki büyük sis felaketini neden bilmeniz gerektiğini şimdi anlayacaksınız. Beş gün boyunca şehir kör oldu ve görünmez bir katil serbest kaldı. Aralık bin dokuz yüz elli ikide Londra'yı kalın, zehirli bir sis yuttu. Kömür ateşleri, araba egzozu ve fabrika dumanları birleşerek o kadar yoğun ölümcül bir sis yarattı ki, insanlar bir metre ilerisini göremiyordu. Beş gün boyunca şehir durdu, trenler durdu, otobüsler durdu ve ambulanslar ölmekte olanlara ulaşamadı. Hava nihayet temizlendiğinde on iki bin kişi hayatını kaybetmişti. Bu felaket, İngiltere'yi yasalarını değiştirmeye ve kömür kullanımını sınırlamaya zorladı. Büyük sis, tarihteki en ölümcül hava kirliliği olayı olmaya devam ediyor. Daha fazla unutulmuş gerçek için takipte kalın.